Zulümdür ve hayatı beşeri için zehirdir.
Evet.
Üçüncü vecih. Adaleti mahzayı ifade eden.
Şimdi dünkü derste de konuştuk. Evet. İki nokta Müslümanın dünyasında fevkalade önemlidir. Biz marifet ve muhabbeti ilahiye için yaratılmışız. Tek bir Allah'ın varlığını izan derecesinde tasdik etmek. Onun için hayatın ilk dersi, en birinci, en elzem dersi marifetullah'tır. İlmi, tevhidi Mevla'da vukufiyet ve rusuhiyettir. Bir kere dünyaya geldik. Ya kazanacağız ya da Allah korusun ebediyen kaybedeceğiz. Onun için marifet müminin dünyasında devlettir. En büyük devlet, devleti marifettir. En büyük hakikat, hak olan Allah'ın varlığını tasdiktir. Bakın, en büyük devlet marifet devletidir. Dünyada da en büyük cennet uhuvvet cennetidir. Bu iki mana Müslümanın alemine nakş olması lazım. Allah bizi marifet devletine, uhuvvet de cennetine ulaştırsın. Ulaştırmak, ulaşmak. Bu Alice'in bir kitabı var ya, çocuklukta okumuştuk dünya klasiklerinde. Orada bir paragraf var. Çok ehemmiyetli bir mesaj. Alice ormanda yolunu kaybediyor. Başlıyor ağlamaya. Bir tavşan yanına geliyor, soruyor ki niye ağlıyorsun? Alice de diyor ki ben diyor yolumu kaybettim. Tavşan soruyor, nereye gideceksin? Soru. Nereye gideceksin? Alice cevap veriyor. Nereye gideceğimi bilmiyorum. Öyle deyince tavşan, o zaman hangi yoldan gidersen git önemi yok. Şimdi buradan alınan mesaj, nereye gideceksin ya? Nereye gidiyoruz ya? Bu işin şakası yok. Bu işin ortası da yok. Ya ebedi kazanacağız ya da ebedi kaybedeceğiz.
İki yoldan biri.
Ya.
Bir aslan arkadaş bir gün yemek yiyoruz yemekte. Sohbet ederken bana abi dedi, bana bir cümle söyle, hiç hafızamdan silinmesin. Döndüm dedim sana bir cümle söylüyorum. Hafızana yaz, alemine yaz. Nedir o cümle? Esas olan, esas olanı unutmamaktır. Esas olan, esas olanı unutmamak. Esas olan ne? Allah'ı bilmek için yaratılmış. Bakın şimdi ahir zamanı yaşıyoruz. İnsanların ilgi alemi çok. Futboldur, televizyondur, değil mi? Sosyal medyadır, şudur budur. Etki alanına girdiğin zaman boğulursun. Yüzlerce, binlerce günah insana tecavüz ve taarruz ediyor. İlgi alanı. Etki alanın ne? En büyük etki Müslümanın kendi dünyasında istikamet. Son nefese kadar istikametten ayrılmamak. Onun için istikamet Müslümanın dünyasında farz-ı daimidir. Önce Allah'ı bileceksin. Önce Allah'a itaat edeceksin. Ve cemiyeti İslami içinde de uhuvveti yaşayacaksın. Allah bizi iman devletinden ve uhuvvet cennetinden de uzaklaştırmasın. Evet, şimdi üçüncü vecihe bakalım.
Üçüncü vecih, adaleti mahzayı ifade eden وَلَا تَزِرُ وَازِرَةٌ وِزْرَ اُخْرَى sırrına göre bir müminde bulunan cani bir sıfat yüzünden sair masum sıfatlarını mahkum etmek hükmünde olan adavet ve kin bağlamak ne derece hadsiz bir zulüm olduğunu.
Şimdi burada iki tabir var. Bir adalet-i mahza, bir de adalet-i izafiye. Adalet-i mahza, bak, Allah indinde her insan eşittir. Hukuk noktasında. Birinin diğerine rüçhaniyeti yoktur. Yahudiler, değil mi? İhtilaf olan meselelerde fakirlere ceza veriyorlardı. Zenginleri affediyordu.
Bu zulüm. Adalet-i mahza İslam tarihinde de çok sıkıntıları yaşamamıza vesile olmuştur. Hazreti Ali'nin meşrebi adalet-i mahza. Diğer bir kısım sahabelerin de meşrebi adalet-i mahza. İzafiye, evet. Hazreti Ali'nin adalet-i mahza, diğerlerinin adaleti izafiye. Hazreti Osman'ı şehit ettiler. Yani damdan indiler. Hazreti Osman'ı şehit ettiler. Hazreti Ali halife. Hazreti Osman böyle pamuk gibi bir insan. Çok yumuşak. Sahabe içerisinde en çok sevilen insanlardan birisi Hazreti Osman. Yumuşak. Edepte zirve. Edep hayada sahabenin en büyüğü kim? Hazreti Osman. Hazreti Osman şehit olunca efendim, tabi kanı yerde kalmasın. Hemen buna ceza ver dediler Hazreti Ali'ye.
Ne de çıkmış?
Fitne çıktı efendim. İşte her zaman münafık var. Her asırda münafık var. Nifak. Nifak nedir? Nifak münafıklık alametidir. Niye ceza vermiyorsun? Hazreti Ali adaleti mahsa. 15-20 kişi Hazreti Osman'ı katletmiş. Vurucu, öldürücü darbeyi kim vurmuş? Değil mi? Mesela 20 kişi bir yere baskın yapmışlar. Biri geldi, burada caminin kubbesini yıktı, imamı öldürdü. Öbürü de onlarla da içeriye girdi, seyretti ama fiilen müdahale etmedi. Şimdi caminin kubbesini yıkan, imamı öldürenle onların içerisine girenin adalet noktasından suçu ve cürmü bir mi? Değil. Hazreti Ali adaleti mahsa kabili tatbik iken adaleti izafeye girmek zulümdür. Müsaade edin, ben tahkik ediyorum. Neticeye ulaştıktan sonra herkese suçunun ağırlığı nispetinde ceza verilecektir dedi. İşte bu ne? Adaleti mahsa.
Adaleti muhafız.
Kur'an'ın nazarında adaleti mahsa kabili tatbik iken adaleti izafeye girmek, gitmek zulümdür. Diğer bir kısım sahabeler, bunların içerisinde aşağı mübeşşer zatlar da vardı. Fazla detaya girmeyelim. Onlar da bak, fitne büyümüştür. Yani halifeyi öldürme, katletme manasında bir teşebbüs vardır. Bu teşebbüs İslam devletinin, istikbalde İslam'ın zuhur ve tecelliyatının tezahürüne engel olacağından dolayı burada o suçu girenlere, o suça iştirak edenlere bir ceza verelim ki ondan sonra devlet-i İslamiye'nin Devam ve kıvamı devam etsin. Bu da adaletine izafiye.
İzafi.
Şimdi Üstad bunu alıyor. Bakın şimdi okuyalım.
Adalet-i mahzayı ifade eden وَلَا تَزِرُ وَازِرَةٌ وِزْرَ اُخْرَى sırrına göre bir müminde bulunan cani bir sıfat yüzünden sair masum sıfatlarını mahkum etmek hükmünde olan adavet ve kin bağlamak ne derece hadsiz bir zulüm olduğunu.
Şimdi mesela bir Müslümanda diyelim ki 10 tane sıfat var. O sıfatlardan birisi müzir. Zararlı, nakıs, fayda değil zarar getiriyor. Derecesine göre. Ama 9 sıfatı ne?
Masum.
Masum. Şimdi mesela adalet-i izafiye tarihte çok şey olmuş mu? Suistimal edilmiş mi? Edilmiş. Nasıl? Mesela yani bir köyden birisi anarşist çıkmış. Efendim, devlete karşı çıkmış. Yani hukukta da suçun kişiselliği vardır. Ona cezayı verirsin. O köyü, o beldeyi, o şehri kesmişler, biçmişler, bombardıman etmişler. İşte bu adaleti mahzaya zıt. Aynı şekilde yani. Şimdi bir adam bir köyden birisi katil çıktı, anarşist çıktı. Onu yakala, ona ceza ver. Ama köydeki diğer insanlar masum. Değil mi? Yani bu şarkta da oluyor, kan davası. Benim amcamın oğlu çekti birisini öldürdü. Niye sen gelip beni öldürüyorsun ki yani? Ben senin, dikkat et. Yani bir ihtilaf oldu. Tamam. Benim amcamın oğlu senin amcanın oğlunu vurdu. Ya benim ne suçum var? Bak, tarih boyunca adalet-i izafiye çok zulümleri şey etmiş, içinde toplamış. Buradaki ölçü, mümin içinde bakın uhuvvet noktasından bakınca bir Müslümanın bir sıfatı müzir olabilir. Ya 9 sıfatı masum ve güzel. Onun iyilik tarafını seç. Güzel taraflarını gör. Bu da bir kanun değil mi? Yani mesela bakın bir elmayı aldın yiyeceksin, bıçağı açtın kenarında bir efendim, kurt çıktı. Elmayı atıyor musun? Yazık da. Bıçakla kurdu atıyorsun, diğer tarafını yiyorsun. Şimdi Müslümanın içinde kurt <laughs> manasında bazı eksiklikler, nakıslıklar, noksanlıklar olur mu? Olur.
İlla.
Olur. Biz melek değiliz. Biz melek değiliz.
Ama İslam'da bir ölçü var. Bakın. Cenab-ı Hak kimi cennete koyuyor? Cennete girmenin şartı mutlak hayır ve kemalat. Hiç hatan olmayacak, hiç kusurun olmayacak, hiç günahın olmayacak. Bu kayda göre peygamberlerden başka hiç kimse cennete giremez. Ama cennete girmenin ölçüsü, hani anlam şirketlerde var da %51. Değil mi? %51 hisse senedi seninse şirket kimindir? Senindir. Bir Müslümanın iyiliği kötülüğüne, güzelliği çirkinliğine, kemiyeten, keyfiyeten ziyade ise o Müslüman sevilir. Ahirette Allah'ın rahmetinin tecellisinde de bu sır şeydir, geçerlidir. Sırf mutlak kemal olsaydı peygamberlerden başka kimse cennete giremez. Bakın, cennete girmenin rahmet tecellisi kemiyeten, keyfiyeten imanı var, İslam'ı var, hatası da var. Ama %51 manasında kemiyeten ve keyfiyeten güzelliği çirkinliğine galebe ediyorsa Allah onu affediyor, onu cennete koyuyor. Cennet ne? Ebedi. Ebedi hayata girmenin sırrı azımı iyiliğin kötülüğüne galebe etmesi. Bu cennete girmenin şartı. Ya şimdi bakın, cennet için geçerli olan bu şart dünyada niye geçerli olmasın? Hazreti Mevlana'nın bir sözü var. Değil mi? Kusursuz dost arayan dostsuz kalır, dost bulamaz. Yani. Cennette geçerli olan bu kaide dünya içinde geçerli olmak lazımdır. Öyleyse 10 tane sıfatından 9'u masum, hayırlı, faydalı, ümmete fayda getiriyorsa bir tane müzir sıfatı var diye o köyü bütün bombardıman tutmak gibi o mahiyeti insanı haritasını tamamen ayaklarının altına alıp ezmek de zulümdür, ihanettir. Evet. Kemalatı İslamiye güzelliğe muhalefettir. Evet.
Bir müminde bulunan cani bir sıfat yüzünden sair masum sıfatlarını mahkum etmek hükmünde olan adavet ve kin bağlamak ne derece hadsiz bir zulüm olduğunu ve bahusus bir müminin fena bir sıfatından darılıp, küsüp o müminin akrabasına adavetini teşmil etmek.
Bak şimdi. İşte adalet izafeye giriyor bak. O zulmü akrabasına, işte şarktaki kan davaları.
Karadeniz'de demiş. Bu onu öldürdü. Bu da onu öldürdü. Bu da onu öldürdü. Bu da demiş pis pisine gitti. Ne kimseyi öldürdü ne de kimse onu öldürdü. Bakın. Yani bakın uhuvvet-i İslamiye, uhuvvet, kardeşlik. Cemiyet-i İslamiye'de yaşansa, bakın, o cemiyet nedir? Sanki cennet hayatının dünyada postalanmış efendim böyle paketlenmiş bir programı gibidir.
Dünyada paketlenmiş.
Evet.
Bir sıfatından darılıp küsüp o müminin akrabasına adavetini teşmil etmek, innel insane le zalum sigay mübalağa ile gayet azim bir zulüm ettiğini, hakikat ve şeriat ve hikmet-i İslamiye sana ihtar ettiği halde, şeriat ve hikmet-i İslamiye sana ihtar ettiği halde,
Hakikat, şeriat, hikmet-i İslamiye ihtar ediyor diyor.
nasıl kendini haklı bulursun?
Evet.
Benim hakkım var dersin. Hakikat nazarında sebebi adavet ve şer olan fenalıklar, şer ve toprak gibi kesiftir. Başkasına sirayet ve inikas etmemek gerektir. Başkası ondan ders alıp şer işlese o başka meseledir. Muhabbetin esbabı olan iyilikler, muhabbet gibi nurdur, sirayet ve inikas etmek şenidir. Ve ondandır ki dostun dostu dosttur sözü durubu emsal sırasına geçmiştir.
Bakın şimdi İslamiyet'in intişarında değil mi? Bakın. Hudeybiye Savaşı, barış.
Evet.
Değil mi? İşte Mekke dönemi müşriklerin boykotları, zulümleri, Allah Allah. Vuruyorlar, kırıyorlar, dövüyorlar. 3 sene ekmek yok. Ticaret yok. Kız alınmayacak.
Görüşülmeyecek.
Görüşülmeyecek. 3 yıl. Dehşetli sıkıntılar. Sonra Hudeybiye barış. Savaşlar oldu ama İslamiyet'in kalplere, gönüllere müessiriyetinin arkasındaki sırrı azim o barıştır ya. Müşriklerle sahabeler beraber yaşıyorlar. Bakıyor. Bu ahlaka bak. Şu fazilete bak. Şu fedakarlığa bak. Şu gayrete bak. Şu kulluk ciddiyetine bak. Şu istikamete bak. Şu şefkate bak. Ahlak-ı Muhammediye o müşrikleri eritti.
Hiddet ve şiddet içerisinde gayz ve gadapla yaşayan insanlar İslamiyet'in ahlak güzelliğini, uhuvvet güzelliğini, dayanışma güzelliğini, işte insan böyle olur. Şimdi imanın tezahürünün vasıf ve sıfatları iman, şefkat, merhamet, iffet, istikamet, hamiyet, sahavet, cömertlik. Bunu fiilen sergilediler. Peygamberimizin bizzat kendi hayatı. Allah'a kasem ederim ki Uhud dağı kadar altınım olsa, 9 kilometre genişliği, 12 kilometre uzunluğu var Uhud Dağı'nın. Allah'a yemin ederim ki diyor Peygamberimiz, Uhud Dağı kadar altınım olsa 3 günde hepsini tüketirim. Fî sebilillah. Fakir fukara. Bakın şimdi. Peygamberin sahaveti ve cömertliği. Hüneyn Savaşı'nda Peygamberimizin ailesine 100 tane deve düşmüştü. 100 deve. O günkü bir deve, bugün bir Mercedes'in karşılığı. 100 deve. Develeri böyle yayılmış bir müşrik. Sahabe değil ya. Müşrik. İmandan, İslamiyet'ten haberi yok. Geldi develere baktı. Keşke tabiri var ya. Keşke ne demek?
Benim de olsun.
Benim de olsa ya. Baktı müşrik. Ne güzel develer dedi. O ne güzel develerin arkasındaki mesaj ne? Keşke benim olsaydı. Peygamberimiz döndü. Hepsini sana hediye ettim. Şok oldu adam ya. Şimdi adam Mercedes arabayı kapının önüne çekmiş. Ona yaklaşsan desen ki ya ne güzel araba. Var mı dünyada öyle sehi ve cömert hemen çıkarttı anahtarı teslim etti.
Teslim et.
Var mı öyle baba yiğit? Yok, emin ol yok. Arasan bulamazsın ya Allah. Adam şok oldu ya. Böyle bir sahavet, böyle bir cömertlik ancak peygamberde olur. Hemen kelime-i şehadeti getirdi, Müslüman oldu. Şimdi bakın biz ahlak-ı İslami hayatımızda fiilen yaşasak, şu uhuvvet, şu muhabbet, şu saffet, şu samimiyeti hayata yansıtsak, sirayet etsek, değil mi?
Sirayet et.
O sair dinlerin müntesipleri de fevç fevç daire imana, İslamiyet'e girebilirler mi? Girerler.
Yani şimdi cemiyet hayatındaki bütün sıkıntıların ara küllal altında yatan en önemli saik bak, uhuvvet-i İslamiye'yi tam yaşamadığımız için bunun belasını bizzat çekiyoruz ya. Adavet, düşmanlık, kin, ıbrar, haset, çekemezlik, saygısı.
İttihat İslam olmuyor.
İttihat İslam zuhur etmiyor, gelmiyor. Müslüman içini yıkayacak. İçini temizleyecek. Müslüman hayatın tanziminde de Allah müminleri mümine ne yapmış? Kardeş etmiş ya. Kardeş. Nesebi kardeşlikten 100 derece daha kıymetlidir. Yani nesebi kardeşlik kandır, ettir, iliktir. Din kardeşi, iman kardeşi. Din ve iman kardeşi ebedidir. Senin öz kardeşin olsa, İslam'dan kopsa, dinden kopsa, mürtet olsa, onunla sen ahirette ebediyen ayrılıyorsun. Bir ara gelmiyorsun. Bitti. Ama iman kardeşliği bakidir, ebedidir. Halidînâ fiha ebedi. Ebediyen kemalıyla devam edecek ya. Böyle bir nimet. Onun için Müslüman hayatın tanziminde uhuvvete medar düsturları hayatında fiilen sergilemek. Ahlak-ı âliyenin en önemli özelliği uhuvvet-i İslami hayatında mükemmel bir şekilde efendim yaşamaya fiili gayret etmektir.
Gayret.
Evet.
Bu Üstadın İhlas Risalesini de uhuvvetle anlatması da bu sırra mı bak?
Evet. Yani uhuvvet şahs-ı manevinin ruhu manevisidir. Ruhu manevi. Ruhu manevi giderse her şey ne olur? Dağılır ve biter. Evet.
Muhabbetin esbabı olan iyilikler muhabbet gibi nurdur, sirayet ve inikas etmek şenidir. Ve ondandır ki dostun dostu dosttur sözü durubu emsal sırasına geçmiştir. Hem onun içindir ki bir göz hatırı için çok gözler sevilir sözü umumun lisanında gezer. İşte ey insafsız adam, hakikat böyle gördüğü halde sevmediğim bir adamın sevimli, masum bir kardeşine ve taallukatına adavet etmek ne kadar hilaf-ı hakikat olduğunu hakikat bin isen anlarsın. Subhaneke la ilme lena illa ma allamtena inneke entel alimul hakim ve ahiru davahum enilhamdülillahi rabbil alemin. El Fatiha.